Evet, agnostizm nedir? Bunu anlatacağız bu videomuzda. Agnostizm, bilinmezcilik ya da bilinemezcilik, teolojik anlamda Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun, bilimsel olarak da evrenin nereden türediğinin bilinmediğini veya bilinemeyeceğini ileri süren felsefi bir akımdır. İnanç konusunda nötr bir tavır sergilemeye çalışan agnostizm, Tanrı var da olabilir, yok da olabilir. Bu konuda kesin bir bilgi sahibi olmak mümkün değildir görüşünü savunmaktadır. Agnostiklere göre ateizm gibi Allah'ın varlığını tamamen reddetmek doğru olmadığı gibi Allah'ın var olduğunu söylemek de mümkün değildir. Zira iki veriyi doğrulamak için elimizde somut bir delil bulunmamaktadır. Agnostizm her ne kadar ateizmin Tanrı hakkında kesin reddedici tutumuna karşı anlamlı bir tavır gösterse de bir yaratıcının varlığı konusunda şüpheli bir tavır takınma hatası içine düşmüştür. Zira Tanrı'nın bilimsel olarak ispatlanamayacağı zaten teistlerin de kabul ettiği bir gerçektir. Zira yaratıcı beş duyu organının alamayacağı derecede yüce bir varlıktır. Fakat onun beş duyu organı ile idrak edilememesi akıl ile bulunabileceği gerçeğini değiştirmez. Ateizm başlığında belirttiğimiz gibi böyle bir evrenin yaratıcısının olması aklen zorunlu olup aksi tutarlı değildir. Agnostikler işte tam bu noktada yanılgıya düşmüş ve yaratıcının var olduğu bilinemez iddiasını ortaya koyarken deney ve gözlemle bilinemez ilkesine takılı kalmışlardır. Oysa dediğimiz gibi teistler de bu noktada aynı fikri taşımakta olup yaratıcının akıl ile bilineceğini savunmaktadırlar. Bu anlamda agnostizmi ateizmi eleştirirken öbür yandan da ateizmin şüphecilik velvelesine kapılmış bir felsefi akım olduğunu ifade edebiliriz. Bu noktada konuyu aydınlatıcı bir örnek vermek yerinde olacaktır. Şimdi bir mağara duvarında insan figüründe oyuklar olduğunu farz edelim. Bu insan figürlerini gördüğümüzde aklımıza gelen ilk şey bunun eski çağlardaki bir toplumdan kalan tarihsel bir buluntu olarak değerlendirmek olacaktır. Eğer ateist bakış açısıyla bakarsak bu mağara duvarlarındaki insan figürlerini yapan kişileri görmediğimiz için bunu inkar etmemiz gerekir. Sonuçta evren kendi kendine olabiliyorsa duvardaki bu düzgün insan figürlerinin de çağlardan bu yana kayaçların aşınmasıyla olması daha mümkün olacaktır. Burada esas soruyu soralım. Peki tarihteki bu duvar oyuklarını oluşturan insanlar için onları göremiyoruz. Dolayısıyla bu duvar figürleri insan elinden çıkmış da olabilir, çıkmamış da olabilir. Bu konuda elimizde somut bir bilgi yoktur demek ne kadar tutarlıdır? Elbette tutarlı değildir.
Öyleyse evrenin de yaratıcısı olmadığını düşünerek yaratıcı hakkında sistematik bir şüphe tavrı takınmak anlamlı ve tutarlı değildir. Zira bir bilgiden şüphe edilmesi için o bilginin şüphe edilmeye değer olması gerekmektedir. Nasıl mağara oyuklarının ve cansız insan figürlerinin tesadüf süreciyle değil, insan tarafından yapıldığı hususunda bir şüphe etmiyorsak, evrenin ve içindeki varlıkların bir yaratıcı tarafından var edildiğine dair şüphe duymakta tutarlı olmayacaktır. Sonuç olarak ateizme yöneltilen eleştirilerin agnostizm içinde geçerli olduğunu, dolayısıyla yaratıcının var olduğu konusunda herhangi bir şüphe ortaya koymanın anlamlı olmadığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.